Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Minecraft çekeceğiz. Çekeceğim. Geçiyoruz. Hardcore açtım bu arada. Bu arada bir arkadaşımın kanalında Bert Oyunda, ona da abone olup like atmayı unutmayın. Atabilirseniz zaten yani benim için sıkıntı yok ama atabilirseniz atın. Bir iki dakika ayarlarımı yapacağım. Tamamdır. Başladık. Ben şöyle ağaç kırarak başlayalım. Kırdık. Şöyle çubuk, bir tane daha çubuk, bir tane de crafting table. Bir tane kazma yapıyorum. Direkt taş devrine geçeceğim arkadaşlar. Ben öyle şey yani bir şey geçmeyi sevmem. Biraz taş toplayalım. Bu arada değişik değişik yaratıklar var. Hepsi de bize saldırıyor. Yüzeye çıkalım. Mesela birincisi bu. Bu yaratık arkadaşımız akrep. Kaç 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 kaç. Allah'tan vurmadı.
Hemen. Ana kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır, ölemeyiz ölemeyiz ölemeyiz. Şu an çok erken. <laughs> Hayır hayır. No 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 no. Evet. Çok fazla saldıran yaratık var. Yani hayatta kalmam çok zor olacak. Ama elimden geldiği kadar hayat yaşamaya çalışacağım. Ben gelemesinler. Kapat hemen bir balta, kazma. Bu arada ağaçların gövdeleri hepsi geliyor. Ev falan yapacağız. Bunun için çok gerekli bu. Ev yapmak en genel ihtiyaçlarımızdan bu arada. Eyvah, orman yangını. Ben yemek toplayıp gideceğim. Başka ne yapalım? Biraz daha taş kasalım. Evin üst şeyini yaparız, tavanını. Bize demir de lazım. Kalkan yapacağız. Kendimizi korumamız için demir de lazım. Ama ilk önce ocak şu an yapmayacağım. Biraz şöyle kalas. Bir tane kapı. Bir tane de ben 6, 12 tane de basamak şöyle. Evimizi tamam abi, bura mükemmel. Ben böyle yerleri değerlendiririm. Hemen burayı bir temizleyelim. Evimizi buraya yapacağız çünkü. Tamam, başlayalım abi. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 büyüklüğünde. 4 oluyor. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 5, 1, 2, 3. Hemen hey, yanlış yaptık. Kaç yaptık? 1, 2, 3, 4. Pirana.
Ölüyorduk. Şunlardan çıkalım üste. Hemen. Başka şöyle toprakların 29 tane toplamış bu arada kum. Akşam oluyor. Bilmediğim yaratığı evcilleştirdim. Çalışma masamız dışarıda. Ana. Zombi. Zombilerden nefret. Kalk arkamda. Yarım kalbim mi? Camları hemen yapma. Öldük. Hayır. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Bye.